Merhaba arkadaşlar. Bugün on Kasım. Başbuğumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Keşke aramızda olsaydı. Keşke biraz daha uzun yaşasaydı.
Bütün dostlarımızla beraber Ata'ya minnet duygularımızı ve şükran duygularımızı iletmek için yine burada toplandık.
Merhaba arkadaşlar. Motovlogcu Dayı kanalından hepinize sevgiler, selamlar. Bugün on Kasım iki bin yirmi üç. Atamız, başbuğumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Keşke aramızda olsaydı, keşke biraz daha uzun yaşasaydı dediğimiz, dediğimiz günlerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz? Saat sekiz buçukta Yıldız Teknik Üniversitesi'nin orada ee, Makut'tan arkadaşlarla buluşacağız. Hatta bugün bir tane takipçim de gelecek. Instagram'dan yazmıştı. Arkadaşım ee, demişti, abi var mı bir etkinlik? Dedim valla biz şurada toplanacağız. Kendimiz bir başkanımız nasıl bir etkinlik uygun gördüyse öyle bir şey yapacağız. Türkiye Motosiklet Platformu da gelecek. Abi çarpsaydınız birbirinize, bir çarpışan araba misali. Türkiye Motosiklet Platformu da gelecek.
Oradan Dolmabahçe'ye gidecek abicim. Şimdi bizim sekiz buçukta Yıldız Teknik Üniversitesi'nde olmam, yani Yıldız durağında mı ne olmam lazım işte Beşiktaş'ta. Oh. Vallahi yarım saat var. Biraz hazırlanmam uzun sürdü. Normalde ee, yediye on geçe yedi ya da yedi yirmi geçe çıkarım diye. Şey sekize on geçe, lan ne sekize on geçesi ya? sekize on kala ya da çeyrek kala çıkarım diye düşünmüştüm ama biraz şey yapmak falan biraz e, hazırlanmak uzun sürdü. O yüzden sekiz gibi şimdi yola çıktım. Navigasyon elli dakika diyor. Yani sekiz elli diyor ama ben sekiz buçuk gibi hedefli planlıyorum. Buluşma noktasında olmayı inşallah fazla bir gecikmeyiz. Arkadaşlar E beşin bu kısmını da şöyle seviyorum ama şöyle seviyorum. Bakın burası iki karış bir yer. Bazı yerlerde bir karış. Hatta bırak üç dört parmağı bile çıkıyor. Bu emniyet şeridini kullanamazsın diye. <laughs> Ana kedi ölüsü var ya. Elin emniyet şeridini kullanamazsın diyen denyolar var ya, buraya bile emniyet şeridi olarak görüyor. Lan hıyarlar, burası ne emniyet şeridi lan? Ben diyorum lan emniyet şeridine. Şuraya bak, ambulansın gitmesi için yol bile yok ya.
Arkadaşlar dün Rock The Rock dizisi izliyordum. Ya eski bir dizi ama Amerikan polis dizisi. O dizinin ikinci sezonda üçüncü bölümünde mi artık ne bileyim bir tane bölümünde hava sıcaklığından kaynaklı yanlışlıkla e, elektronik sistemler bütün Los Angeles halkına mesaj gönderiyor. Nükleer füze, balistik füze uyarısı. Hemen derhal sığınaklara saklanın diyor. Şimdi adamlar orada abi şehri terk ediyorlar. Böyle tabii trafik kaos oluyor. Herkes aynı anda şehri terk etmeye çalıştığı için. Yalnız abi şehri terk ederken bile emniyet şeritleri boş abi. Ya düşün yani göklerine nükleer nükleer bomba düşecek abi. Adamlar şehri terk ediyorlar ama emniyet şeritleri boş. Bizde emniyet şeridi yok aslında. <laughs> Ya düşün yani bu yolları planlayanlar hani Türkiye'nin ileri gideceğini öngörerek mi planlamışlar? Yoksa ya kardeş biz Afrika ülkesi gibi kalırız, bırak boş ver mi demişler. Anlamadım gitti, yemin ediyorum ya. Bak yol verilebiliyor değil mi? Şeritte bir motorun geçeceği kadar şerit paylaşımı diyorlar buna. Yer var değil mi? İşte bazı araçlar şeridin neresine kayayım? Neden yol vereyim? Motora oradan geçiyorsunuz, oradan geçiyorsunuz. Demek ki motora normalde zaten Avrupa'daki şeritler bir motor bir araç sığacak şekilde yapılmış. Türkiye'de biraz hani kesmişler, kırpmışlar. Çünkü şehri şehri daha öncesinde iyi planlayamadıkları için. Evet arkadaşlar. Şimdi buluşma yerine geldik. Ben bir buluşma yerinde sigara içeyim abi.
Dayı yine İsa'yı Misa'yı hepsini takmışım ben.
Ha taktım da dur. Sizi aşağı indireyim.
Arkadaşlar geldim de inmemle binmem bir oldu. Başkan dedi ki aşağı inelim. Aşağıda sigaramızı şeyimizi içelim dedi. Dedim tamam başkanım dedim. Aha. Ananı. Beşiktaş'ta böyle mıcı... Oğlum lan var ya, İstanbul Belediyesi sizin yaptığınız. Şuraya bak ya. Ya olamaz ya. Teşekkürler. Bak adam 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 işte bak. İnsan böyle olunur bak. O Mitsubishi miydi? Iveco muydu? O minibüsün şoförü gibi olur. Gördünüz değil mi arkadaşlar adamın yaptığını? Helal olsun lan. Evet arkadaşlar, Dolmabahçe Sarayı'na doğru. Kimi duyarlı sürücülerde, kimi duyarsız sürücülerde bir şekilde İstanbul trafiğinde Dolmabahçe Sarayı'nın oraya doğru gitmeye çalışıyoruz. Önde başkan var. Fazla gelen olmamış herhalde. Tatil değil ya. Şimdi ablacım abicim. Şimdi bize yeşil yanıyor ama siz ama şimdi yeşil yanarken geç yeşil yanarken bizim geçmemiz lazım. Kırmızı yandığı zaman durmamız lazım.
Oğlum trafik sıkışık ya. Eyvallah kardeş. Lan lan. Burada mıyız? Ha? Ee, Dolmabahçe Sarayı mı? Aa, ileride ileride kulenin olduğu yerde. Çay bahçesi var ya bir tane saat kulesi. Onun yanı, ha, aynen öyle. Başkanım karşıdan geldiği için bilmiyor. Gerçi ben de Dolmabahçe biliyorum ama bayağı oldu lan girişine girmeyeli. Barış vallahi çok acemice kullanıyorsun kardeşim ya. Burada mıydı giriş? Arkadaşlar yine atı, atımıza saygıdan dolayı var ya dünya kadar insan gelmiş. Helal olsun. Evet, motorcular burada arkadaşlar. Biz de buradayız. Hop. En güzel girişi Barış yaptı. En rahat girişi. Evet arkadaşlar. Atatürk'e saygı duruşu için motorcu arkadaşlar burada. Halk orada. Polis abiler orada. Arkadaşlar on Kasım dokuzu beş geçe için motorcular yine Dolmabahçe'de bu sefer. Şimdi ben canlı yayın açacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar saat dokuzu beş geçe için Dolmabahçe'deyiz. Eş zamanlı hoper, hoparlörler onuncu yıl Atatürk'ün onuncu yıl konuşmasını yapıyor. Çünkü Arama Kurtarma Derneği.
Ben, ben de olabilir miyim acaba ya?
Tabii tabii olabilirsin. Her, her sene şey e, e, belli şeylerde şey var.
Ben de böyle ne bileyim bir organizasyona katılmayı çok istiyorum ya.
Tabii ya, güzel oluyor.
Motorcu. Bende de bir tane,
Bizimki bizimki organizasyon, bizimki arama kurtarma eğitimleri falan da var.
değil mi?
Aha.
Çok da lazım olacak abi İstanbul'da motor arama kurtarma.
Benim benim sayfam var. Takip et. Ben çoğu organizasyona katılıyorum. Motovlogcu Dayı.
Motovlogcu dayı sen misin abi?
Aha. Ha ha.
Sen
Aynen. Bir başkanın yanına gideyim de. Başkanım yine bir etkinlikte daha beraberiz.
Evet, evet hep birlikteyiz.
Vallahi bu seneki etkinlikler gerçekten çok duygusal.
Bu seneki etkinlikler yaz, yüz yıla damgasını vurdu. yüz yılın kortejini yapmış olduk. Muazzam bir kalabalık.
Çok güzel bir kortej yaptık.
Hari hep birlikte yaptık.
Ben de bu kortejin bir parçası olduğum için gerçekten onur ve gurur duydum ve çok mutlu oldum.
O gurur bize ait çünkü hep birlikte sürmek, bütün dostlarımızla, Atatürkçü dostlarımızla sürmek bizim için de bir şerefti. Unutamayacağım, yani ölünceye kadar unutamayacağım bir kortej oldu bu. Bunun üzerine de başka bir kortej tanımıyorum. on Kasım'da da yine Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bütün dostlarımızla beraber Ata'ya minnet duygularımızı ve şükran duygularımızı iletmek için yine burada toplandık sizlerle birlikte. İnşallah bundan sonra da yüzyıllar boyunca devam edecek bu Cumhuriyetimize hep birlikte burada toplanacağız yine.
İnşallah, inşallah başkanım. İnşallah başkanım.
Ancak
Evet, Atatürk'ü saygı ve özlemle anıyoruz arkadaşlar. Bir güne, bir dakikaya, beş dakikaya sığdıramayacağımız bir sevgi. Evet arkadaşlar, Atatürk'ü, Yüce Başbuğumuzu andık abicim. Şimdi takipçimle şeyde buluşma noktasında buluşamadık ama burada denk geldik. Bir çay içek diyoruz abi. Ah. Nereye gidiyorsun? Hadi. Hadi görüşürüz canım. Aa, burada da bir yer var sanki. Burada bir yer var da. Amirim durabiliyor muyuz burada? Amirim dursak bir çay içsek sıkıntı olur mu burada? Dursak burada bir çay içsek sıkıntı olur mu? Ha, o zaman şansımızı başka yerde deneyelim biz. Hadi kolay gelsin. Tamam. Şansımızı deneyelim dedik, olmadı. Dedim yakın güzel yere benziyor ama park yeri yok.
Starbucks olmaz. Zaten sevmiyorum anasını satayım Starbucks'ı. Arkadaşlar güzel bir yine motosikletlerle etkinlik yaptık. Ee, Türkiye Motosiklet Platformu, birey, dire, dire, diğer bireysel motosikletçiler. Onun haricinde biz Makut olarak etkinliğimize katıldık. Kankicim ya çok şekilsin vallahi. <laughs> Gariban motor. <laughs> Yemicim böyle gariban motoru da. <laughs> Şurada bir yer var ama onun da park yeri. Şurada herhalde park edebiliriz. Yok. Şurası var ama nereye park ederiz? Ama burası da büfe abisi. Vallahi çocuğa da ayıp olacak ya çocuk. Ya buradayken şeye gidelim abi o zaman. Gel gel şuraya gidelim gel. Biz motosikletlerin toplanma yeri olan var ya, Haliç var ya. Haliç'e gidelim abi. Haliç şurada şey var. Sen biliyor musun? Orada e, Haliç'in orası var. Motorcuların buluştuğu yer. Haliç Köprüsü'nün altı. Orayı biliyor musun sen? Hiç gittin mi? Dur oraya gidelim. Motorcu yoktur da orası toplanma yeri. Motorcuların hepsinin gittiği yer. Gel abisi gel. Açıksındır değil mi? Yok. Kimse yok lan. Vay anasını satayım ya. Kimse yok ya. O zaman Eyüp Sultan'a gidiyoruz abi. Boş ver. Saat dokuz, saat dokuz buçukta tabii ki o motorcular saat dokuz buçukta gelmez ki abi.
Vallahi arkadaş inşallah benim peşime takıldı da pişman olmuyordur yani. Çünkü aklıma gelen yerler kapalı abi. Aklıma gelen yerlerin açılmasına daha var. Yani onlar daha uyuyordur yani. Kıçında pireler falan uçuşuyordur onların. Motosiklet giremez diyor ama burası mıydı? Motosiklet giremez, cezai işlem uygulanır diyor. Abicim her yer kapalı ya. Vallahi biz yerleri şaşırdık ya. Süt iş. Vallahi biz yerleri şaşırdık abi. Ensar lokantası. Ha şu şuradaydı. Aynen aynen. Arkadaşlar on Kasım'ımızı yaptık. Eyüp Sultan'a geldik. Buradan da mehter takımı var. Onun çekimlerini yapıyorum. Şimdi telefonumu aldım. Canlı yayın açacağım. Evet. Arkadaşlar. Şimdi takipçimle kahvaltımızı yaptık. Çayımızı içtik abisi. Eyüp Sultan'da baktık mehteran bölümü var.
Haydi. Ya Allah.
Bir bakak da mehteran.
Askerlerin hazır silah, kuvvetlenir son saya. Devlet bulur ey zuraya, meşhur olur bu istila. Askerlerin kış ve kışa.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milletin bayrağında çok yaşa. Askerin milletin bayrağında çok yaşa. Marş marş marş. İleri ileri. Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı. Surlarda Ulubatlı'nın önünde, Çanakkale cihadının yılında, senin kan kırmızı ay yıldızı var.
Adamlar işi biliyormuş.
Ne güzel sesleri var ama.
Sa- savaş zamanında var ya böyle ne gaza getiriyordur bu, biliyor musun?
Ama çok güzel sesleri var.
Aynen. Evet arkadaşlar. Bugünümüzü Atatürk'ümüzü andık. Eyüp Sultan'da mehterimizi gördük. Gidiyoruz. Mehter gerçekten böyle canlandırıyor böyle. Kan, içindeki kanı kıpır kıpır ediyor abi.